Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün benim ilk videom. Ben Heroville 68. Normalde Blockville'le beraber olurduk ama onun bir işi çıktı. Tatil boyu olmayacağını söyledi bana. Blockville'le videolar gelecek yakın zamanda ama bu videonun şerefine sizlerden kaç like bekleyelim? İlk videomuz olduğu için çok bir beklentim yok. 10 like atarsanız çok mutlu olur, çok makbule geçer. Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek, yani Hide and Seek yanlış anlaşılmasın. Saklambaç oynayacağız. Yani şu oyun neredeydi o? 1 vs 3'ü Hide and Seek neredeydi ya, unuttum. Başka bir yerlerde de oluyor da. Allah Allah. Normalde çalışma sorunu yok. Neyse ben bulup geliyorum arkadaşlar. Videoyu ilk dakikalığına durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi baktım ve bu sunucuda Hide and Seek yokmuş. O yüzden klavye bozuldu lan. Heh. O yüzden sizlerle birlikte bugün katil kim oynuyoruz. Belki katil çıkarız. Şöyle geldik, şunu seçtik. Aa, doluymuş burası. Birisinin çıkmasını bekliyorum. Yok. Ama bunda 0 kişi var hepsinde ya. Bir oldu bu. Buna gelelim. Şimdi vaktimiz gitmesin, siz de yormayayım. Oyun başlayınca ben videoyu da kaydını da başlatırım. Evet arkadaşlar, oyunun başlamasına çok az bir süre kaldı. Hatta ya da 10 saniye kaldı diye. 3, 2, 1 başladı. Acaba ne olacağız? Ve sıradan innocent olduk. Bu sıktı bence. Katil olursak eğlenceli olur. Lobi atalım. Lobi duralım 2 dakika. Şöyle ne oynayalım? Bu arada oyun fikirleriniz varsa yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Dikkat ederim. Ne oynayalım? Ne oynayalım? Bir Skywars gider. Öbür sunucu bozuktu. Yoksa öbür sunucuda olacaktım da. Evet. Az kişi olduğu için ben biraz bekleyip sizi hemen çağıracağım. Evet arkadaşlar, bayağı bir kişi geldi. Chat'te de gördüğünüz gibi Eymenix, Hotcos falan filan. Oyunumuz başlıyor ve Game started 9, 8, 7. Şuna çok gıcık kaptım. Önce onu öldürmeye çalışacağım ama PvP'de o kadar iyi olduğum söylenemez.
Şöyle tecrübe iksirini aldık şöyle. Taş kılıca gerek yok. Zaten bizim var kılıcımız. Yumurta alalım. Sıkarız adamlara. Yani atarız, sıkarız ne ya? Oo, buradan kartopu, tecrübe, şunu al, şunu al, tamam. Şöyle geldik şimdi. Şöyle şunu şuraya alalım. Şunu şuraya, şunu şuraya. Evet, şimdi bir ortaya doğru açılalım. Şöyle. Bende çok God Bridge yok. Çok yapamıyorum yani. Bedwars'a da alışmışım. Yataklarını kırmaya gideceğim falan filan. Oo hocam. Neden bunları bıraktınız lan? Alınır oğlum. Mal mısınız ya? Daha ne vardı? TNT var oğlum. TNT çok lazım bu aralar. Suya ihtiyaç olmaz diye düşünüyorum. Allah kaç abi, ben PvP'm kötü, çok kötü. TNT koyarız. Evet. Buraları patlatsak mı? Bir şey yok bunda. Hepsini sömürmüşler ya. Ne kadar kötüler. Oğlum. Kaç. Keşke böyle ateşli yayım olsa ya. Ne öldürürdüm var ya. TNT'leri başına patlatmam yok mu? Kaç. Aa, troll, troll, ha. Oo, öldün mü? Yok ölmedim, gel buraya. Aha, tüm sandıklar açıldı. Dur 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 dur. Şuraya gel. Oy, aa, ölüyorum. Ya git.
Öldüm ya. Oğlum çok iyi şeyler vardı bu sandıkta ya. Of. Neyse kağıda basalım. Bu arada unuttuysanız like atıp abone olmayı unutmayın lan. Yoksa yatağınızın altından çıkarım gece. Size böyle yaparım, öcüyüm ben. Tabi ne sandınız oğlum? Gün gelir. Neyse telif yiyeceğiz şimdi. Gerçi ne telifi, daha kanal bir abonesi bile yok. 4 dakika sonra bile kapanacak. 3 dakika içinde elenmem lazım. Ya, bilerek elenmem de. Aleyküm selam. Ya yazamıyoruz AS ya. Ben YouTube verim. 2 1 başlıyoruz. Evet. Dip dibeyiz ama hocam ben zıplayarak bile geçerim buraya. Of. Olta çıktı, çok iyi. Adam direkt kendime çekerim, atarım boşluğa. Gelmesin bana. Söyleyin ona, tamam mı? Bana gelirse öldürebilirim. Belki ama. Ben güçsüzüm. Kötü oynuyorum. Geldi geldi. Ne dedim? Aman balık mı tutuyoruz? Neden adama olta attım ki ben? Ama bak. Birisi mi geldi? Bir ses duydum. Siz de duydunuz mu? Bak. Düşmüş. Tipe bak ya. Almış kılıcını. Oy oy oy. Keskinlik, kırılmazlık. Oha. Şansıma bak. Ne bırakmış bu? Mal ya. Neler bırakıyor. Oo, çok kötü kılıçlar. Oltası da varmış. Hepsini almış buraya atmış. Önce bunu elemiş. Herhalde karşısındaki yoktu. Ne bileyim. Neden biz blok almadık envantere? Şöyle ne var bunda? Demir kılıç var ama gerek yok bence. Bence.
Sonra siz abi neden demir baltayı almadınız falan filan istemiyorum. Kaç. Öldüm ya. Neyse, videonun bitmesine de bir dakikamız kalmış. Bu ilk videom, normalde kayıtları ben almam, Blockville alır. Ben de 10 dakikalık bir yerden yapıyordum. <clears throat> O sırada sizinle parkur var mı bunda ya? Dur bakayım. Parkur, parkur, parkur. Yokmuş. Neyse arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Haftada bir, günde bir belli olmaz. Her gün video gelebilir. Ne zaman geleceği belli olmaz. Tatile gideriz belki. Emin olmayın. Tatile gidersek açıklama kısmında, yani gönderiler kısmında paylaşırız. Hepinizi seviyorum. İyi kalın, mutlu kalın. Hepinizi seviyorum. Öptüm. Bye bye.